Hava atışıyla birlikte ilk hücum Fenerbahçe'nin. Ve alley-oop'la başlıyoruz. Hadi bismillah. Ekpe Udoh top istiyor, arkasında Kostas Papanikolaou var. Udoh köşeyi çok güzel gördü. Nikola Kalinic. Üç sayılık isabetli. Vasilis Spanoulis. Onun şutuna iki kişi birden çıkarken boş kaldı. Spanoulis şu anda Veseli ile eşleşti. Hemen onu bulduk. Boşu da bulduk. Harika hücum ediyoruz. Harika. Şimdi yüzünü döndü Khem Birch'e karşı. Yine Spanoulis'e karşı. Yine Udoh. Yine boşu bulduk. Şiir gibi hücum ediyoruz. Şiir. üç nokta yedi saniyeleri var topu çembere atmak için. Spanoulis'i buldular. Bogdan biraz geç kaldı. Vasilis Spanoulis cezayı kesti. Şimdi Bobby Dixon. Spanoulis yerde. Bogdanovic. üç sayılık isabet Bogdan Bogdanovic'ten. Bir üçlük de Bogdanovic. Kostas Papanikolaou. Onunla ikili oynayacaklar. Datome bir adım geç kaldı. Cezayı kestiler. Bugün bir adım geç kalmak yok. Dominic Waters, Ekpe Udoh'un üstüne gitti. Waters topu dışarı çıkardı. Eric Green üç sayılık atışı başarılı. Eric Green isabeti buldu. Ekpe Udoh el gösterdi. Waters kaçırdı reboundu. Nikola Milutinov aldı. Oo. Udoh orada kısa. Bogdanovic. üç sayılık basket. Bogdan Bogdanovic kafasını sallıyor. Ve siz bunun ne anlama geldiğini çok iyi biliyorsunuz. Kalinic. Kalinic yardım da geldi. Printezis tepede üç sayılık atış. Tereddüt etti ama soktu. Vangelis Mantzaris şimdi Yorgos Printezis. Mantzaris bomboş kaldı. üç sayılık atışı isabetli. otuz yedi otuz iki oldu mola Željko Obradovic'ten. Sakin. Kötü pas. Aa, Khem Birch'ün elinde kaldı. Şansan.
Tamam.
Perde geldi Ekpe Udoh'tan. Dixon üç sayılık atışı. Bobby Dixon ikinci yarıya Bobby Dixon'ın üçlüğüyle başlıyoruz. Vangelis Mantzaris üç sayılık atışını kullandı. Mantzaris isabeti buldu.
Kopyası.
Bir saniye. Jan Vesely atmak zorunda. Attı ve basketi buldu. Spanoulis. Vangelis Mantzaris'e. Mantzaris üç sayılık isabet Mantzaris'ten, fark dört. Papanikolaou. Milutinov Jan Vesely'nin üstünden muazzam bir smaç yaptı. Yardım geldi.
Ha.
Dışarı çıkardık. Kostas Sloukas üç sayılık isabet. Nikola Kalinic köşeyi gördü. Gigi Datome üç sayılık basket. Gigi Datome. Pero Antic ekstra pas. Gigi Datome orta mesafeli atışı. Gigi! Hoş geldin Gigi Datome. beş sayı Gigi Datome'den.
Asilis Spanoulis potaya gitti. Spanoulis'e blok geldi. Ekpe Udoh nereden geldi öyle? Köşeyi buldular Kostas Papanikolaou. Bir blok daha. Ekpe Udoh inanılmaz savunuyor potayı. Duvar ördü duvar. Perde geldi Bogdanovic. Dışarı çıkardı. Antic'i gördü çünkü. Antic! Molayı aldırdı. Şampiyonluk mu geliyor acaba? on sekiz sayı fark. sekiz dakika.
Molay bile gitmiyor, görüyor musun?
beş yirmi. Bogdanovic üç sayılık atışı.
Oldu.
<laughs> Bogdan Bogdanovic. Sloukas köşeyi bulduk. Kalinic. Nikola Kalinic. Potalarda bugün bize yardımcı. Nikola Kalinic. Şimdi artık kutlama yapıyoruz. Bogdanovic. Bunu da attı Bogdanovic. Şarkılar, türküler söylensin, kutlamalar başlasın. İlk kez bir Türk takımı Avrupa şampiyonu oluyor. beş, dört, üç, iki, bir. Fenerbahçe Avrupa şampiyonu, Avrupa.
And at the end of this championship game, the score
Fenerbahçe Avrupa şampiyonu.
Olympiacos
İnanılmaz bir sahne İsmail.
Erkekler basketbolunda bir tarih yazıyoruz.
of the